Sevgili arkadaşlar merhaba. Sorumuz bir öğrenci bazı temel büyüklüklerin SI birim sistemindeki yani uluslararası birim sistemindeki birimleri ve ölçüm araçlarını gösteren tabloyu şekildeki gibi doldurmuştur. Buna göre tablodaki birim ve ölçüm araçlarından hangileri yanlıştır şeklinde sorulmuş. 1. Kütle. Kütlenin birimi arkadaşlar kilogram mı SI birim sisteminde? Evet. Neyle ölçülüyor? Eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Yani şurası dinamometre yazdığı için dinamometre kuvveti ölçer arkadaşlar. Burası yanlış yazılmış. Bize birim ve ölçüm araçlarından hangileri yanlış yazılmıştır diye sorduğu için dinamometre yanlış yazılmış. Zaman birimi saniye mi SI birim sisteminde? Evet. Kronometre ile ölçülüyor? Evet. Bu ikisi doğru. Akım şiddeti birimi amper ve ampermetre ile mi ölçülüyor? Evet. Sıcaklığın birimi arkadaşlar SI birim sisteminde Kelvin'dir. Bu yanlış yazılmış. Ve termometre ile mi ölçülür? Evet. Ölçüm cihazları ve birimlerden dinamometre ve Celsius yanlış yazılmış arkadaşlar. O halde Celsius ile dinamometre yanlış yazıldığı için cevap C seçeneği doğrudur. Sorumuz şekildeki kalınlıkları eşit KLMNP metal paraları sırasıyla alüminyum, titanyum, gümüş, bakır, altın metallerinden yapılmış olup bu metallerin öz kütleleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bakın öz kütle değerleri hepsinin burada verilmiş. Tabi değerler biraz garip ama olsun. Buna göre KLMNP metal paralarından hangisinin kütlesi en fazladır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kütleyi deve yardımıyla buluyoruz. Yani D eşittir M bölü V'den M deve eşit. O halde bunların hacimlerini bulurken silindir şeklinde olduğu için paralar arkadaşlar ne yapacağız? Taban alan çarpı yükseklik diyeceğiz. Taban alanımız S, yüksekliğimiz H olmuş olacak. Kalınlıkları eşit dediği için yükseklikleri aynı. O zaman yüzey alanlarıyla doğru orantılı olmuş olacak hacimleri. O halde birincisinden başlayalım. Yarıçapına baktığımızda 2, 4, 6 birim çapıysa yarıçapı 3R kadar. Yine arkadaşlar buna baktığımızda yarıçapı hop 2, 4 dediğimizde yarıçapı 2 birim kadar. Bunun yarıçapı 1 birim olduğu için R diyelim. Bunun yarıçapı yine 1 birim olduğu için R dedim. Bunun yarıçapı 1,5 birim olduğu için 1,5 R dedim. Tabi buçuklarla uğraşmamak için arkadaşlar hepsinin iki katını alayım. Yani buna yarıçap olarak 6R diyelim. Buna arkadaşlar 4R diyelim. Bunları silelim. Buna 2R dedim. Yine buna da 3R dedim arkadaşlar. Bu da 2R yarıçaplı olmuş olsun. Şimdi her birisi için deveyi yazacağım. K için, L için, M için, N için ve P için. Bunları tek tek yapmam gerekiyor arkadaşlar. Diğer türlü develerini bulamayız. Şimdi birincisinden başlayalım. Pi çarpı R'nin karesinden bu R'mizin karesi 36 R kare yaptığı için bunun hacmini arkadaşlar 36V dersem buna karesini aldığım için 16V dedim. Buna da arkadaşlar 4V dedim. Yine buna 9V dedim. Buna da arkadaşlar 4V dedim. Şimdi sırayla yazıyoruz. K'nın yoğunluğu 2.7. 2.7. Diğerlerini de hemen sırayla yazalım.
L'nin arkadaşlar 4.5, M'nin 10.5 olarak verilmiş, N'nin 8.9 ve 19.3 olarak veriliyor. Şimdi bunları hacimleriyle çarpıyorum. Sırayla K bu. 36V ile çarpacağım. 36V. L'ye bakalım. 16V dedik. 16V. M'ye bakalım. M nerede? Burada 9V demişiz hacmine. Yine N'ye baktığımızda 4V demişiz. Yine arkadaşlar P'ye baktığımızda 4V demişiz. Şimdi sayısal değerlerini burada yaklaşık olarak bulmaya çalışıyorum. Tabii hep küsuratlı ifadeler kullanıldığı için 2.7 ile 36'yı çarpıyorum. 36 çarpı 2.7. Şimdi 6 kere 7 42, hop 21, 42, 25. Hop burası da 2 kere 36, 72 yaptı ve karşımıza 2, 7 ve 9 çıktı. Yani 97.2 çıkmış oldu. 97.2 V şiddetinde oldu. Şimdi gelelim ikincisine. 4.5 ile çarparsam 4 ile çarptığımda 64, 8 ile eklersem 72 yapıyor. 72 V hacminde. 105 ile 9'u çarpıyorum. Ne yapıyor? 45 yapıyor. 9 kere 5, 45, 90 burası. 94.5 yaptı arkadaşlar. Buraya baktığımızda burası 8.9 ile çarpıyorum. O halde 9 ile çarpsam 36 yapar. 36'ya çok yakın bir değer. 35 yaklaşık olarak yazalım. Zaten diğer bundan büyük olanlar var. Burası da 4 ile çarptığımda 80 desek 80'den küçük bir değer arkadaşlar. Burası buna da yaklaşık olarak 79 diyelim. Bakın en büyüğünün kim olduğu zaten burada gözüktü. Yani K'nın kütlesinin en büyük olduğu net olarak burada belli. Onun için cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğim. Sorumuz düşey kesitli şekildeki olan borularda X, Y, Z gazları ve cıva bulunmaktadır. T gazının bulunduğu bölmeden çıkan borunun ucundan esnek balon bulunmakta. Sistem şekildeki bir dengede olduğuna göre X, Y, Z, T gazlarından hangilerinin basıncı hava basıncına eşittir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar esnek yapılı cisimlerde iç basınç dış basınca eşit olur. O halde bakın dışarıdaki açık hava basıncıyla P0 ile bu içerideki gaz basıncı birbirlerine eşit. Yani buraya da P0 diyorum. Bakın bu direkt T ucuna bağlandığı için buradaki gaz basıncı da açık hava basıncıyla aynı olmuş oluyor. Veya balonun içerisindeki basınç da aynı oluyor. Burası da P0'a eşit. Şimdi yukarıdan P0 bastırıyor. Bir artı da civanın ağırlığından dolayı yaptığı basınç var. O zaman buradaki Z gazının basıncı P0 artı H olmuş olacak. Şimdi buradan Z gazı yine yukarı doğru P0 artı AH şeklinde bastırıyor. O halde yukarıdan aşağı Y artı 2H'ın yapmış olduğu basınç P0 artı H ise, bakın hemen matematiksel olarak yazayım. PY artı 2 tane H eşittir P0 artı H dediğimizde bakın buradan PY'yi çekersek PY P0 eksi H çıkar. Yani buradaki basınç P0 eksi H. Şimdi gelelim yukarıdan aşağı doğru P0 eksi H bastırıyor. Bir H'ı da eklersek buradaki X gazının basıncı P0 olmuş olur. Bize açık hava basıncına eşit olanlar sorulmuş. X gazının basıncı P0, T gazının basıncı P0 ve X ve T'nin basınçları açık hava basıncına eşit olduğu için cevabımız C seçeneği. Bakın burada açık hava basıncına eşit olan C seçeneğimiz doğru çıktı. Sürtünmesi önemsiz kalasın. K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim L noktasından V büyüklüğündeki hızla geçmektedir. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucunda cismin L noktasından geçme hızının büyüklüğü artar şeklinde sorulmuş. L noktasından geçme hızının büyüklüğü. Şimdi arkadaşlar bu cisme etkiyen kuvvetleri düşünelim. Ağırlık yerin merkezine doğru mg şiddetinde. Ağırlığın buradaki eğik düzleme paralel bileşeni mg sin alfaya eşit. Diğer yüzeye dik olan bileşeni ise sürtünme kuvvetinde bir işimize yarıyor veya basınç sorulduğunda bir işe yarıyor veya yüzeyin tepki kuvveti sorulduğunda bir işimize yarıyor. Ama şu an hareket ettirme özelliği yönüyle hareket ettirmeye yönelik bir etkisi yok. Ondan dolayı da burada net kuvvetimiz arkadaşlar F net eşittir M çarpı A prensibine göre sadece ağırlığının sinüs alfa bileşenidir. Yani mg sin alfadır. Onu da M çarpı A'ya eşitlediğimizde bakın M'ler gider. Yani G çarpı sin alfa değerimiz burada cismin ivmesini verir. Yani eğim açısına ve yer çekim ivmesine bağlıdır. Şimdi hangilerinin sonucunda L'den geçme hızının büyüklüğünün arttığı sorulmuş. Şimdi buradan serbest bırakılan bir cismin buradan V hızıyla geçtiğini biliyoruz. Şimdi birinci hamleye bakalım. Alfa açısı azaltarak alfa açısını azaltıyoruz. O zaman ivmemiz arkadaşlar G çarpı sin alfa ile bulunuyordu. Alfa açısı azalırsa sinüs alfa azalır. Yer çekim ivmesi değişmeden sinüs alfa azaldığı için cismin ivmesi azalır. Cismin ivmesi azalırsa arkadaşlar buradan daha düşük bir hızla geçer. Çünkü ivme birim zamandaki hız değişimiydi. O zaman başlangıçtaki ivmesi daha büyük, sonraki ivmesi daha küçük olduğu için L noktasından geçme hızı düştü. K noktasından serbest bıraktığımızda arkadaşlar ne oluyor? Aynı yerden daha düşük hızla geçiyor. Biz daha yüksek hızla geçmesini istiyoruz. Yanlış. K noktasından 2M kütleli bir cismi serbest bırakmak. Arkadaşlar K noktasından serbest bıraktığımızda cismin kütlesini artırman ivmeyi etkilemiyor ki. İvme yine aynı. Aynı ivmeyle hareket edeceği için kütlesi 2M olsa da buradan yine aynı büyüklükteki hızla geçti. Yani hızının büyüklüğü burada değişmez.
X cismini K noktasından en fazla M noktasına kadar, M noktasına çıkabilecek hızla yukarı doğru fırlatma. Şimdi bunu diyor ki yukarı doğru fırlat. Tamam, fırlatalım. V üssü hızıyla fırlattık. Sonuçta bu M noktasına kadar çıkıp geri dönüyor muymuş? Evet, en fazla M noktasına çıkabilecek hızla fırlat diyor. Tamam, geri dönüyor. Tekrar aynı yerden arkadaşlar V üssü hızıyla geçmeyecek mi? Geçecek. O zaman ne olacak arkadaşlar? Buradan biraz önce ilk ısı serbest bırakılıp L'den V'ye geçmişti. Şimdi buradan V üssü hızıyla geçip L'den geçme hızı da artık V'den daha büyük hıza eşit olmasını sağlayacak. Yani demek ki L noktasından geçme hızı artacak. İşte biz de bunu yapmak istiyorduk. Bu sonuncusu arkadaşlar bunu sağladı. Cevabımız B seçeneği doğrudur. Paralel yüzeyler ile ayrılan XYZ saydam ortamlarında I ışığının izlediği yol şekildeki gibidir diyor. XYZ ortamların kırıcılık indisleri sırasıyla NX, NY, NZ, I ışığının XYZ ortamlarındaki hızları Vx, Vy, VZ'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar burada bakın X ortamından Y ortamına bir ışık gönderilmiş. Bu ışık ortamlara ayıran yüzeye normal çizdiğimizde, yani dik çizdiğimizde bakın şöyle normalimizi çizelim. Yine buraya da normal çizdiğimizde bakın ne oluyor? Burada gelme açısı şuradaki açımız, bu açıya arkadaşlar theta 1 diyelim. Buradaki açımız da kırılma açısı arkadaşlar. Buna da theta 2 diyelim. Bakın ışık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiği için normale yaklaşarak kırılmış. Yani X'in kırıcılık indisi küçük, Y'nin kırıcılık indisi bundan daha büyük. Çünkü normale yaklaşmış ışık. Yine buradaki açıyla buradaki açımız arkadaşlar paralellikten dolayı Z kuralına göre aynı theta 2. Ve yine diğer ortama geçtiğinde bakın burası alfa iken, 2 alfa iken burası alfa olduğundan dolayı buradaki açımız da arkadaşlar theta iken teta'dan daha büyük bir değer alır. Yani mesela 2 tane theta diyelim. 2 theta dedik buradaki açımıza. O zaman ne oldu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen ışık normalden uzaklaşarak kırılır. Yani o zaman Y'nin kırıcılık indisi Z'den de büyük. Y'nin kırıcılık indisi Z'den de büyük olmuş oldu. Şimdi paralel yüzeylerde aradaki ortam veya ortamları kaldırdığımızda ışığın izlediği yol değişmiyor. O zaman theta ile gelmiş 2 theta ile diğer ortama geçiyorsa arkadaşlar ne olacak? X'in kırıcılık indisi Z'den büyük olmuş olacak. Yani demek ki arkadaşlar Snell bağıntısını yazdığımızda aradaki ortamı kaldırdığımızda yazayım bakın şöyle yazalım. N1 çarpı sin theta 1 eşittir N2 çarpı sin theta 2 o da eşittir N3 çarpı sin theta 3 diyoruz. Snell bağıntısını böyle yatay olarak yazdığımızda bakın aradaki ortam veya ortamlar kaldırıldığında ışığın izlediği yol değişmiyor. 1'den 3'e geçerken Aynı açıyla gelmiş. Yine kırıcı indisi aynı, yani eşitlik korunuyor. O zaman demek ki aynı ortamda, yani Z ortamında kırıcı indisi aynıysa aynı açıyla diğer ortama geçmiş oluyor. Yani arkadaşlar X'ten Z'ye geçerken teta ile gelmişse 2 teta ile diğer ortama geçmiş, normalden uzaklaşmış oluyor. O zaman X'in kırıcı indisi Z'den büyük. X'in kırıcı indisinde Z'den büyük olduğunu anlayınca sıralamayı şu şekilde yazabiliriz. NY en büyük, sonra arkadaşlar NY'den sonra NX, ondan sonra da NZ demişiz. Hızlar da ters orantılı indislerle Snell bağıntısına göre. O zaman VY hızının en küçük, sonra Vx en büyük hızında VZ olduğunu buradan söyleyebiliyoruz. Açılarla doğru orantılı, indislerle ters orantılı. Buna göre başlayalım. 1. NY NX'ten büyük. Arkadaşlar NY hepsinden büyük. Doğru. NY NZ'den küçük demiş. Yanlış. Hepsinden büyük. X'teki hızı Z'deki hızdan büyüktür demiş. Hayır. Z'deki hızı X ortamındaki hızından daha büyük olacak. Tam tersi olacak. Bundan dolayı da cevabımız A seçeneği doğrudur. Sorumuz ısı sıcaklıkla alakalı bir soru. Havası boşaltılmış, ısıl iletkenliği çok az olan kutu içerisine yerleştirilmiş elektrikli ocakta bulunan metal tencere içinde 0 santigrat derecede su bulunmaktadır. Elektrikli ocak çalıştırıldıktan delta T süre sonra tencerenin dış yüzeyindeki K noktasında, suyun üst yüzeyindeki L noktasında, kutunun içindeki iç yüzeyindeki M noktasında sıcaklık artışları gözlenmektedir. Buna göre KLM noktalarındaki sıcaklık artışlarının en etkili olan ısı aktarım yolları aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ısının yayılma yolları 3 tane. 1. İletim sadece katılarda oluyor. 2. Konveksiyon sıvı ve gazlarda oluyor. 3. Radyasyon, yani ortama ihtiyaç duymadan katı sıvı gaz olmadan da ışıma yoluyla, elektromanyetik dalgalar yoluyla bir noktadan başka bir noktaya aktarılıyor. Güneşin dünyayı ısıtması bu yolla olmuş oluyor. O zaman bakın kaynağımız bu. Isıyı buradan veriyorsunuz. Ne oluyor? Tencerenin tabanı ısınıyor. Tabanı bu enerjiyi alınca bakın burada katı üzerinden K noktasına iletim yoluyla aktarmış oluyor. Yani K noktasında iletim yoluyla bir ısınma gerçekleşiyor. Yine bu tencerenin metal kısmından iç kısma gelinceye kadar iletimi kullandıktan sonra L noktası suyun üst kısmında bir nokta. O zaman buraya ısı gelirken sıvılarda konveksiyon yolu kullanılıyor. Yani ısıyı alan, kaynaktan ısıyı alan su molekülleri hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalan molekül yukarı yönde çıkarken yolu üzerindeki diğer moleküllere çarparak enerjisini, yani ısı enerjisini onlara dağıtıyor. Bu sayede tekrar soğuduğu için dibe çöküyor. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, bu şekilde konveksiyonel bir ısı yayılması gerçekleşmiş oluyor. Yani L'de konveksiyon yöntemi kullanılmış oluyor.
M ise havası boşaltılmış ısıl iletkenliği çok az olan kutu dediği için bakın burada hava yokmuş. Yoksa buradaki ısı kaynağından çıkan ışık, ısı kaynağından çıkan elektromanyetik dalgalar şeklinde ister bu tencereyi ısıttıktan sonra buraya, isterseniz de ocaktan buraya ışıma yoluyla ulaşmış oluyor maddesel bir ortam olmadığı için. M'de de radyasyon veya ışıma yöntemi kullanılır. Hepsini sağlayan D seçeneğimiz burada doğru cevap olur. Sorumuz elektrik sorusu. İç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve 3L uzunluğundaki özdeş ve türdeş direnç telleri ile oluşturulmuş elektrik devreleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkan akım bakın buraya geldiğinde iki tane alternatif yol var. Bir buradan buraya dirençli yoldan gelmek var. Bir de dirençsiz yoldan. Ampermetrenin iç direnci 0 kabul edildiği için hop akım dirençsiz yolu tercih edecek. Ampermetrenin üzerinden gelip sonra buradaki direncin bu kadarlık kısmını kullanıp devreyi bu şekilde tamamlayacak. Akım döngüsü bu şekilde olacak. Şimdi diğerinde de benzer bir duruma bakalım. Üreticinin artı kutbundan gelen akım buraya geldikten sonra buraya gelmek için bir dirençsiz bir de dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edecek. Buranın üzerinden geçtikten sonra L uzunluğunu kullanıp devreyi bu şekilde tamamlamış olacak. Şimdi normalde arkadaşlar akım bağıntısını V eşittir I çarpı R'den yararlanıp V eşittir I çarpı R'den yararlanıp bulacağız. Üreteçlerimizin gerilimleri aynı. Birinci devre için yazıyorum. V eşittir İ'miz I1 çarpı direncimiz, bakın buradaki 3L uzunluğundaki direncin sadece 2L'lik kısmını kullanıyoruz. Dirençlerin değerleri boylarıyla doğru orantılı. Çünkü bir direncin, bir iletkenin direnci rho L bölü S yardımıyla bulunuyor. O halde rho'su ve S'ine dokunmadan sadece boyunu değiştirmiş oluyoruz. O zaman buraya R dersek buraya 2R diyebiliriz. Toplamda 3R şiddetinde bir reosta düzeneğimiz var. O zaman arkadaşlar birincisi için 2R direnci kullanmış olduk. 2R diyelim. İkinci devreye geçtiğimizde V eşittir I2 çarpı burada kullandığımız direnç de L boyunda olduğu için R direnci dediğimizde o zaman I1 akımına baktığımızda I1 akımına I dersek I2 akımı 2I olmuş oldu. I1'e I dersek I2 akımımız 2I şiddetinde oldu. I1 bölü I2 oranı 2'dir demiş. I1'in I2 oranı 1 bölü 2. Yanlış. V1 bölü V2 oranı 1'dir. Şimdi V1 veya V2 dediğimiz şey buradaki voltmetrenin ölçtüğü değer. O zaman voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçecek. Yani akımla direncin çarpımını ölçecek. O zaman V1 yazıyorum. Buradan geçen akıma I1'e biz biraz önce I demiştik. I olsun demiştik. Buna da 2I olsun demiştik. O zaman I1'e I dediğimiz için I çarpı burası da 2R olduğu için 2IR'lik bir gerilim var.
V2'ye baktığımızda yine I2 akımına bakarsak arkadaşlar bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçmeye çalışıyoruz. Akımımız 2I şiddetinde, direncimiz de R direncini kullanmışız. O zaman baktığımızda 2IR, 2R, IR olduğu için oran 1 çıktı. Yani ikinci yargımız doğru. 2 doğruysa 3 zaten yanlış olması lazım. O halde cevabımız buradan yalnız 2 yani B seçeneği doğru olmalı deriz.